Merhaba arkadaşlar, bugün tabii ki de Roblox'tan Jenga oynuyoruz. Yanımda bir arkadaş var, Mehmet Pro. Hoş geldin Mehmet Pro. Şimdi karakterimi değiştirdik. Bakın. Bir ayda video atmıyorum. Video çekmek istemedim. Evet. Ama ondan önce Jenga oynayacağız biliyorsunuz. Zaten söyledik. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gel. Şimdi destura aha. Nesin? Sen şu an havadasın. Sen şu an havadasın demin arkadaşlar. Gördüğünüz demin zıplarken havadaydı. Aynen. Arkadaşlar bizim bilgisayar çöküyor. Çöken bilgisayar. Herkes yoruma bana fakir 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 bilgisayar yazsın. Tamam mıdır? Kardeş gel bir. Kardeş adam uçtu. Abi daha uçtu. Aa. 5 kişi. Kanka ikisi hayatta kalabildi. İkisi öldü. Bakayım. Arkadaşlar bizim arkadaş da öldü. En şurada bakın. Ben gelmeyeceğim. Oo, tekne fırlatıyor. Aa ben hayattayım. Kanka. Kardeş ben hayattayım. Ama o deliklere giremedim. En altta düştüm. Birisi jump jump diyor, o zaman ben de jump yapayım. <laughs> Bakıyoruz kardeş. Kardeş. Bu ne biçim ölüm ya? Kardeşim baş bir tarafta, ayağı bir tarafta. Adamı her yeri kırmışlar. Ay düşüyordum. Ay düşüyordum. Allah. Arkadaşlar adam bir de tekne fırlatıyor. Kardeş çıkar yukarı. Kardeş elini şöyle yap. Elini bana da fırlatın fırlatın, çıkmam lazım. O. Arkadaşlar demin üstümüze araba düştü. Kimseye bir şey olmadı. 5 kişi burada. 2 kişi yukarıda. Aa, sadece burası kaldı. İkisi de bizim tepemizde. Görüyorsun bakın. Bir tane. Oo! Kazandık. Yaşasın. Ben proyum, bu adam noob. Buna Mehmet Pro'ya noob. Rammocan 1'e pro yazın arkadaşlar. Hayır ben proyum. Bu eli kazandığıma göre her eli kazanırım.
<laughs> İşte dikkat dağıtmaca oyunları. Oo. Aa, ben hayattayım. Ben de atladım kanka. Ben de hayattayım. Deliye düştüm. Arkadaş, bu arkadaş çok noob çıktı. Şu an oyundan mı çıktı acaba? He, tamam. Adam ya soğuk su almaya gitti herhalde, içiyor şu an. Kardeş geldin mi? Kardeş kalk. Kaç su içeceksin? Aa, neyse girmeyeceğim. Geldin mi? Arkadaşlar bunu Allah. Ne oldu la demin? Aşağımızdan çakıyorlar. Allah. Aşağı inmeyeceğim. Üf, ortada ben. Ortada kuyu var yandan geç. Ortada kuyu var yandan geç. Hiç kıpırdamadık ya. Hiç kıpırdamadık. Geldin mi kardeş? Geldin mi ya? Gelmiş. Hala hayattayım. Oy. Aa! Aa öldüm. Son anda öldüm ya. Hadi be, az bir fark kalmıştı. Nesin? Destroy değilmişsin. Arkadaşımız Destroy çıkmadı. Allah! Kardeş ne oluyor? Aşağıdan çak. Oo, bir tane ince kuyu var. Oraya girdim, 5 puan alıyormuşsun Mehmet. Gerçekten. Atla bir. 5 puan alıyorsun. Oraya yaparsan. Hadi gerçekten. Var var var. Hayır, birinci oluyorsun. Bak puan aldım. Gel. Bak puan aldın işte. <laughs> İşte puan aldın. O aşağıda çıktı. Ama daha hızlı kazanmana sağ olacak bu. Adamı alkışlıyoruz. Bu neydi?
Kardeş başka oyuna mı girsek? Kardeş bu oyun bize göre değil. Baksana ağam. Sadece bir kişi kazandı. Sadece bir kişi kazandı. Kanka lafın gelişi lafın. Aa! Yandınız oğlum. Ben de restorayım. Güneş atalım. Şöyle kaldıralım. Şöyle 21 olsun. Çok güzel ama işlemedi. Bizim sınıfta güneşi mi atsak ya? Bot atalım. Ne oluyor la? Oo, tam kafadan attık. Bak. Oo. Kule gidiyor. Kulenize bay bay deyin. Nasıldı? Kardeş yine gitti herhalde. Burada mısın? Burada mısın? Kazandım. Yine soğuk su almaya gitti herhalde. Kanka iki bardak, iki bardak. Oo. Şimdi çaktı. Kanka geldin mi? Galo Mehmet Pro. Şşt. Oy. Ay ben de öldüm. Arkadaşlar bu herhalde soğuk su almaya gitti yine. Bekleyelim bari. Burada mısın? Kardeş sana diyorum. Onun kafa yanmış ya. Neyse bunu bırakalım öyle kafası yansın. Kafandan zıplayacağım. Kafa zıplama yok mu ya? He 2 saat yoktun ya. Düştük. Düştük. Destroy olarak kazandım. Nasıldı? Hepinizi aynı anda düşürdüm. Sen gitti o sırada değil mi? Öyle bir yaptım ki iki vuruşta ikisi bütün kule çöktü. 4-5 vuruşta hepsi gitti arkadaşlar. Ben olsam sen daha da bittin. Bence sen olacaksın.
Yine olmamış. <laughs> Olursun kanka, üzülme. Jurassic World. Üzülme Jurassic. Oo, biri aşağı iki iş atlamış. Birisi kendi intihar etmiş. Ya sen niye atlıyorsun? Atlarsa kazanırsın. Bak o delik var. Gerçekten delik var. Bak insanları görüyor musun? Deliğe girecektik. Gerçekten Mehmet. Deliğe girmeliydik. Bak deliktekiler hayatta. Çok kasıyor bende. Baconlara bak bir sürü. Hop hop. Bacon dansı. Bacon dansı bu. U kadamera, U kadamera, U kadamera, U kadamera. U kadamera, U kadamera. Bu iki kişiyi yamyam bu iki kişiyi yemek için ateşe veriyoruz. Aa. Arkadaşlar, arkamın interneti gitti. Ben devam edelim bari. Arkadaşım interneti geldiği zaman yine geldi. Aa geldi. Ne oldu? He, kandırıkça. Kastım. Ben çok zıplıyorum nedense oyun kasmasından. Bak sen mi zıpla bakayım? Aynen, ben iki tık daha iyiyim. Evet arkadaşlar, bu her yerde noob. Zıplamada bile noob. Baksana daha yüksek zıplıyorum. Ya bu tam noob ya. Bu doğuştan noob ya. Ben o oyunu oynamadım. Aldığın o oynadığın oyunu. Sen de onu bitirdin diye şey aldın. Bunları aldı arkadaşlar. Altınları aldı. Değil mi? Kardeşim. Kardeş bana da anlatsana. Onu oynadığında bitirdiğinde mi yoksa oynadığında mı? Anlat bana ya, videodan sonra anlatacağız. Bir tane daha video yapacağız. Onu anlamaz. Kardeş yine şeyiz. Bacon'lar aynen. Aa, birisinin saçı yok Mehmet. Gel kanka, birisinin saçı yok. Bu kel. Öbür saçı var, bu kel. Allah, kelle bile yapıyoruz ya.
Birisi... Oo! Öldün mü? Ben de bir tık aşağı düştüm. Of. 5 kişi hayatını kaybetti aramızda. Hayır girme. Oraya girersen olmaz. Abi o ne? Oraya buradan. Çok iyi. Nanik dans edeceğim. Kanka dans edeceğim. Tamam. Zoom şeyi vardı arkadaşlar. Stadium. La la la. Aa! <laughs> Sen düştün mü? Oo iyi. Sen benim için kazan. Benim için kazan. Oo hile var. Çöp üstüne gitti, hile bu. Oo adam hadi ya, beni vurdu gibi kafamdan vurdun. Görüşürüz. Aa hala yaşıyor la. Biraz da <laughs> böyle hayatımda görmedim. Gel gel, Steve var. Bak. Bak burada Steve var. Gerçekten bak. Saçlı Steve. Ay ne oldu ya? Allahu Ekber. Biz hayatını kaybetti. Hatta 3 kişi hayatını kaybetti. Bakayım. Birisi daha hayatını kaybetti. Oo! Kanka birisi çok iyi aşağı atladı. Kaldı. Aa! Selamünaleyküm kanka. Selam. Kadın mı kadın? Anam araya düştüm. Çok kötü. Oo hayattayım. Mehmet kıyısındayım şey. Aa Steve de burada. Aa. <laughs> Keşke gelmeseydiniz. Hepiniz öldünüz ya. Sanık abi gidiyor. Ana. Bir kişi nasıl gitti ya o kadar şeyden? İki kişi gitti. Kanka iki kişi kaldı. Bak bak bizim Steve'in ölümü, bizim ölümümüz aşağıda. Steve, ben, sen aynı anda öldük. Değil mi arkadaşlar? Nasıl lan Mehmet'e gıcık olmuş herhalde. Geldiği zaman çak vurdu bize. Değil mi?
Aa, pırt. Biz pırt. Bu arada pırtladı. Destroy mısın? Ben oluyorum. 2 tane sonra sen olursun. Nanik. Nanik. Nuh Mehmet. Nıp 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 nıp. Nıpsın. Oo. Kardeşim videodayım, yapma. Senin yüzünden kule çöküyor. Baksana kule demin çöküyordu. Atlama atlama. Oo, kafa gitti. Nanik. Site var. Allah, Mehmet varmış burada da. Kardeş biraz önceki Mehmet var burada. Arkadaşlar o göt drama dediği ben değilim. O şuradaki çocuk. Bak şu. Black White. Ben değilim. Değil mi? Evet evet. Noob Mehmet dediğim de şu çocuk. Şu. Şu arkadaşlar. Bakın bu. Bak. <laughs> O neydi la? Oha. 300 metre aşağı uçtum. Bakayım benim cesetimi göremiyorum. Kardeş şu Mehmet'i öldür. Hadi Bacon. Sizde dalga geçti o. Ne oldu? Bacon'ın gücü. Ne oldu Bacon'lar? Bacon seni çok güzel havaya uçurdu kanka. He? Adam Bacon. Saldır Bacon.
Bacon gücü. Ne oldu? Yine mi soğuk su içeceksin? Kardeş sen bir soğuk daha su iç. 3 tane sen soğuk su iç. Sonra bir güzel. Kardeş yine ben oldum. Ne yapak? Şöyle 350 ile gitsin. Yine 20 ile yapalım. Atlarlar birazdan bunlar. Van. Oo çok güzel. Birazdan hepsi uçacak. Selamünaleyküm. Birazdan daha çok uçacaksın. Ne haber? Oo. Sütle. Nasıl? Ne? Birazcık indirsek. Arkadaşlar yeneceğiz bunu. Hala hayatta mı? Ölmüş ya bu. Ne oldu? O. Hakan amcamdır bu. Kanka sen de ona yaz. Ana bir kişi hayatta. Oo yendim. Abi ben Destroy'un acayip iyiyim değil mi? Kanka sana salak dediler galiba. Sağ yazdı. Oğlum da. He. Esale uskelametina. Türk de var ama bana küfür etti. Türk küfürcü var. Mehmet bu senin çakmağın. Bak. Ya ne? Evet arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Aa, keşke çıksaydım.
Sana küfür ettiler. Bana dedim deneni sana yaptılar şu an. Gönder şunu. Bak şu. Aşağı uçtu zaten. Ben oynamıyorum ya. Arkadaşlar bugünlük yeter, ben çıkıyorum. Kızgınlıktan reset çektim şu an. Ya ben nasıl oldum öyle? Oo, baya güzel oynuyor. Mehmet kaldır azıcık. Aha. Mehmet öyle yapma, ölecek. Kaybedeceksin. Çok aşağı indirdin. İstersen dümdüz yap. Mehmet sana gülüyorlar. Chatten bir şey yazdım. Ne oldu? Aa, arkadaşlar şimdi şey oldu. Biz Zoom'dan yapıyorduk. Zoom kapandı maalesef. Bakın Zoom kapandı. Bu oyun bitsin. Mehmet atarken heh. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar çıkacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.